II. Mahmud döneminde aslında tekkelerin denetim ve kontrolünde çok keskin bir hareket Bektaşiliğin tasfiyesidir. Yeniçeriliğin ilgasından hemen sonra Bektaşi tarikatı tasfiye ediliyor. Ve burada dikkati çeken nokta Şeyhülislam'ın başkanlığında toplanan tekke şeyhleri, yani tarikat şeyhlerinin toplandığı bir toplantıda karar veriliyor Bektaşiliğin tasfiye edilmesi, ama tamamıyla bir devlet politikası olarak, yani Yeniçerilerle, evet, yani açıklamada Rafizi ve mülhit oldukları söylense de aslında sebep bu değil.
Evet, Yeniçerilikle ilgili bir şey. Gerekçe
Tamamen devlet politikası olarak tasfiye ediyorlar.
Yani Bektaşiler Yeniçeriler Bektaşi olmasalardı Bektaşilikle ilgili o karar alınmayacaktı.
Evet, evet. Ve Bektaşi tekkeleri yıkılıyor. 60 senelik tekkeler yıkılıyor. Diğerlerine de Nakşibendi şeyhleri, evet, Nakşibendi şeyhleri atanıyor ama tabii ki ne kadar yönetime ele geçiriyorlar ya da idareyi o şeyhte, o da tartışılır artık.
26-66 evet kuruldu çatışmalar vesaire. Ama çok uzun, yani 20 yıl, 20-25 yıl sonra tekrar Bektaşi tekkeleri canlanmaya ve tek Bektaşiler görülmeye başlıyor.
Evet, zaten yönetimde bir takım sıkıntılar oluyor. Hiçbir şekilde devletin atadığı şeyhi kabul etmiyorlar. Kabul ettiremiyor devlet hiçbir şekilde. Bu şekilde bir süreç var. İşte şeyhlerin sürgün edilmesi bir kısmının, işte ünvan ve alametlerin tamamen yasaklanması. Bundan sonra bir düzenleme var yine 2. Mahmut döneminde. Bu sefer tüm tarikatları içine alan, yani hiçbir ayrım yapılmadan. Bu düzenleme çok spesifik bir düzenleme. Yani şeyhlerin, dervişlerin kıyafetinden zikri nasıl yapacaklarına kadar devletin müdahil olduğu bir düzenleme. Örneğin düzenlemede şöyle deniyor: şeyh ve dervişler o kıyafetleriyle, tekkeye özel kıyafetleriyle dışarı çıkamazlar. Çarşıda, pazarda gezemezler. Başka kişiler bu kıyafetleri giyinemezler. Hangi tekkeye müntesipsen onunla ilgili merkez tekkeden bir kimlik diyelim, kimliğin olması gerekiyor. Yani o tekkenin müntesibi olduğuna dair ve onu göstermen gerekiyor.
Yani deftere kayıt olman gerekiyor.
Evet.
Bir nevi, değil mi?
Ve bu şekilde, bunun dışında dediğim gibi zikire dahi müdahil oluyor. Örneğin hangi tarikatın bağlıysa o tekke, örneğin Nakşibendi tarikatına bağlı olan bir tekkede siz farklı bir tarikatın zikir ve ayinini yapamazsınız. Bu bir kural.